Lan kalk hadi yılbaşı. Lan geri sayım başladı.
Zamanı geri alalım. Hadi şimdi ışıklar. Hey dostum, 2016 geldi, bu yılbaşı bir harika adımım. Herkes eğleniyor çılgınlar gibi, Noel Baba da sarhoş lan.
Şişenin dibi.
Hediyelerini dağıttın mı?
Sana mı soracağım işimi şimdi salış.
Hey Noel Baba, sen çıldırmışsın, artık senin görevini ben devralacağım. Artık ben bir Noel Baba'yım, geyiklerim var, çok havalıyım. Hadi şimdi hediye dağıtalım. Artık ben bir Noel Baba'yım, özür dilerim adamım çok kabayım.
Sorun değil Noel Baba. Hiçbir şey olmadı. Gözüm.
Arkadaşıma vuramazsın.
Çok yüksekten düşüyorum. Selam baba, buradan Taksim'e nasıl gidiliyordu? Bak şuradan sağa dön, oradan aşağı in. Teşekkürler baba ya, kolay gelsin. Ne bu insanların derdi? Dağıtamam ben böyle hiçbir hediyeyi. Noel Baba da içmekte haklıymış, tutamıyorum artık çişimi. Ah.
Lanet olsun, bu ne yağmur mu?
Hayır dostum, o uçan şeyden geliyor.
O uçan şey ne ki? Yoksa bir füze mi?
Hayır o benim, düşüyorum, çekilin. Düşüşümü yavaşlattınız. Teşekkür ederim, çok kibarsınız. Noel Baba'yı siz kurtardınız, bu hediyeyi almaya hak kazandınız. Hey dostum, ben Noel Baba'yım. Cinlerinden intikam almalıyım. Lanet olsun, bu sapandan kaçamazsınız. Artık ben kötü bir Noel Baba'yım. Hediye yerine kokan çoraplar koymalıyım. Bundan sonra kötülük yapmalıyım. Mutlu çiftlere, masum çocuklara, yaşlı teyzelere kötülük yapacağım. Herkes mutsuz olsun, yılbaşı mahvolsun.
Ulan sen ne yapıyorsun?
Sana ne ki be?
Çıkar o kostümü Noel Baba benim. Sarhoşluğumdan yararlanıp beni kekledi. İçkiyi bıraktı. İşini bitireceğim seni.
Boşuna heveslenme sakın pis serseri. Beni sinirlendirme, yıkarım her yeri. Hadi şimdi seni yıkama vakti.
Aa, su çok sıcak.
Seni yıkayacağım. Sus lan, arttırırım sıcaklığı. Yıkayacağım, boş ver şimdi yılbaşını. Ağlama, ağzına sıçarım.
Aslında bunlar hep bir tuzaktı. Geyiklerime sana bir plan yaptı. Bitmeyecek asla bu yılbaşı. <laughs>
Aa, özür dilerim.
Lütfen bırakın. I love you yılbaşı. Aa, yapmayın. Kıymayın.
Hoşça kal lanet olası.
Merhaba arkadaşlar, hemen kapatmayın çünkü çok önemli şeyler söyleyeceğim. Yeni bir tane müzik kanalı kurdum. İsmi Kaya. Kanala şuradan ulaşabilirsiniz. Artık orada kendi bestelerimi klipli şekillerde yayınlayacağım. Ayrıca önümüzdeki cuma ve ondan sonraki her cuma saat 7'de 19.00'da younow.com/kayagiray adresinde canlı yayın yapıyorum. Ona da buradan ulaşabilirsiniz. Yazılar üstüme gelmeye başladı. Ayrıca bu parodiyi sevdiyseniz, yılbaşına özel parodimizi sevdiyseniz, ayrıca içinde oynayan YouTuber'ların da YouTube kanallarını bilmiyorsanız onların kanallarına şuralardan ulaşabilirsiniz. Ayrıca bu videonun kamera arkası görüntülerini izlemek isterseniz de şuraya tıklamanız yeterli olacaktır. Mobilden mi giriyorsunuz? Şuralara tıklayamıyor musunuz? Videonun altındaki açıklamada hepsinin linki yer almaktadır. Müzik kanalım, oyun kanalım ve bu kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Hepinizi bu haftaki cuma günü olacak olan saat 7'de olacak olan YouNow yayınıma bekliyorum. Hadi görüşmek üzere. Hoşça kalın.